Merhaba, bugün gideceğimiz yeri dartımız seçecek. Bursa haritamızı çizdi annem elinden geldiğince. Buyurun. Ve iki tane ok atacağız. Birini ben atacağım, birini Zeynep atacak. Nereye gelirse oraya gideceğiz ve gezeceğiz. Kesinlikle nereye atacağımız hakkında bir bilgimiz yok. Çok iyi atabilsek hani deriz ki şuraya atacağım, şuraya gideriz bugün. Ama iyi de atamıyoruz şimdi. <laughs> O yüzden net bir şey söyleyemiyoruz. Atmak istediğimiz yerin bambaşka bir yerine gelebilir.
Denizin ortasına götürmeyin beni de.
Evet, yani tam şuraya mesela atıp bence durabiliriz. <laughs>
Yüzeriz.
Hazırsanız hiç uzatmadan atmaya başlıyoruz.
Geçelim.
Kim daha güzel bir yer getirecek sizce? Tahmin edebilirsiniz. Bursa'da yaşıyoruz ama Bursa'nın çoğu yerine gitmedik. Hiç gitmediğimiz bir yere denk gelirse sevinirim gezeceğimiz için. Ama deniz kenarı, göl kenarı bir yer olsun ki deniz havası alalım istiyorum.
Bak. Heh.
Umarım gelir.
Evet.
Şu... Tamam, atıyorum. Hazır mısınız? Ama çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım.
Da.
Ne bu Zeynep? Nasıl bir dans?
Parti başlıyor.
Bu nasıl bir dans? Ne oluyor? Hadi başla.
Atıyorum. Hazır mısın? Oo.
Güzel bir yere at. Yukarı doğru. Yukarılara. Evet, yastığa gidiyoruz. Hadi oturalım. Orası çok uzak olduğu için daha yakından atacağız. Beceremedik. Ay, hazır mıyız? Ben değilim.
Oo.
Sus, zaten heyecanlıyım ya. Hırka giymeyi unutmuşum. Giydim geldim. Artık daha heyecanlıyım. Daha hazırım artık. Karacabey! Şu anda mutluyum çünkü deniz kenarı bir yer geldi. Yani oranın deniz kenarı nasıldır? Hiçbir bilgim yok çünkü hiç gitmedim hayatımda ama göreceğiz artık. Ve o zaman ilk önce Karacabey'e gidiyoruz. <laughs> Ne yapıyorsun acaba? Ağzına hani sayamayacağım kadar fazla attı. Hayır saçmalama, buraya kadar geldi. O, o, o yaptın.
Şu an üç tane vardı.
Hayır Zeynep, o kadar büyük değil bunun taneleri. Üç tane atsam ağzın dolmaz senin. Tamam at. Kaç tane doldurabileceksin? <laughs> Yer. Ver. <laughs> Al. Yedi. Çiğneme. Sekiz.
<laughs> O. Ay yok artık ama. Dokuz tane. Onuncu da girdi.
Hı. Hı? Hı?
Dokuz mu? On bir.
Hı hı.
Ne?
Hı.
Sen ne yapıyorsun? On üç mü?
Hı.
Yok artık. On iki. Şimdi bir tane köye geldik ve asla bilmiyoruz burayı. Belki sizlerden biri burada oturuyordur. Nereden bilebiliriz? Merhaba.
Bilemiyorum. Merhaba, oturunuz varsa merhaba.
Merhabalar. Merhabalar oturanınız varsa. Gidiyoruz şu anda. Ne kadarlık yol kaldı anne?
Az kaldı herhalde yirmi.
yirmi sekiz dakikaya az demeye başladı annem. O kadar ki yol gittik. Böyle bir yerdeyiz.
İnşallah doğru yere gidiyoruzdur.
<laughs> Annem diyor ki inşallah diyor sahile varırız diyor.
Navigasyon, navigasyonla
Başka bir yere gitmeyiz diyor. <laughs> Çünkü navigasyonun ya- yanlış yere çıkarttığı çok olmuştu bize. Annemin öyle kötü anıları olduğu için annem şu anda üzülüyor. Biz çok yol gidip gidemediğimiz olmuştu yani. Bambaşka bir yerde olduğumuz falan.
O ne kız?
Dur.
dur çekeyim kenarıya şuraya.
Hayır hayır geri gitmen lazım.
Ay, geri git, geri git. Yo, araba yok zaten.
Ama burada geri gidilmez.
Anne araba yok ama geri git.
Ama üzgünüm ama gitmen lazım.
Oo, göremiyorum, tamam, çok tatlılar.
Çok tatlı değil mi? Kocaman kuşlar var içinde. Ne kuşuysa yani.
Anne dur. Dur dur kız, bu sefer de çok gittin.
Annem sizin için geri döndü göstermek için de. Bakın.
Durayım mı yoksa?
Dur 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 şu an dur, şu an dur, sabit dur.
Seslerini duyuyor musunuz? Kamerayı niye almadık ya yanımıza? Hadi bakalım devam edelim yanımıza. Evet. Evet, çok romantik bir yolculuktayız. Tam bir masallardaki tatil köyüne geldik. Ya da korku filmlerindeki.
<laughs>
Her şey bizim üstümüze uçuyor yavaş yavaş bakın. Vaa diye biri çıkacak birazdan.
Ay tövbe ya.
<laughs> Zeynep bunu ilk görünce çok mutlu olmuştu. Nedensiz bilmiyorum.
Ya bilmiyorum. Hoşuma gitti gelince.
Ben de, ben de sevindim, yalan söyleyemem.
<laughs> Evet. Farklı geldi.
Çok tatlı yani. Biz de götürsek hayvanları görsek.
Diyeceksiniz ki samanın neresi tatlı?
Tatlı şimdi hayvanları düşünerek tatlı diyorum, tamam mı?
<laughs>
Saman düşünerek değil. Annem şu an üstüne samanlar uçuyor.
Şey vardı ya. Aa.
Annem yine annem yine tripli
Haber versene.
Şey inek var.
arkadaşlar. Geldik. Ve biz beğendik. Gayet iyi. Burada da banklar var. Yüzmeye gelmişler. Biz bunun planını yapsaydık önceden yani. Ona göre terlik giyerdim en azından. Ama böyle oldu. Bir dahaki sefere olabilir. Neden olmasın? Bakın kabuklar bulduk. Buralarda var.
Bakmamış bu.
Aa, bunları hatıra saklayalım. Bunu ben aldım.
Ben de bunu aldım.
İleriden bir daha bakarız, tamam mı?
Bir sürü deniz kabuğu buldum. Bu arada içi çok güzel. Mosmor.
Evet.
Gözüküyor mu bilmiyorum tamam ama mosmor içi çok iyi.
Gözüküyor.
Hey ben geldim.
Oturduk şimdi buraya ve çok güzel esiyor.
Netlemiş değil mi?
Antalya'nın suyu bunun suyuna göre çok daha temizmiş. Şu an öğrendim bunu. Kız yüzüme su sıçrıyor ha.
Ne güzel işte. Böyle biraz oturalım dedik. Deniz havası alalım.
Şu anda gördüğünüz gibi ablamla beraber oturduk ve ben deniz kabuğu topladım. Bir sürü oldu. yirmi bir tane mi yirmi iki tane mi ne öyle bir şey var şu an.
Benim ilk topladıklarım kayboldu bu arada. Bunları tekrar topladım. Ama bunlar da güzel. Tırnaklarımız iğrenç, pis gibi görünüyor. Hepsi toprak yüzünden.
Ta taş var hep.
Yol o kadar sıcaktı ki anlatamam size. Klimayı falan açtık da öyle durduk yani. Ama şu an burası çok güzel esiyor. O yüzden çok mutluyuz. Bir de sohbet ediyoruz.
Evet.
Annem Instax'ımızı almaya gitti. Getirmeyi unutmuşuz. Ben getireyim dedi. Ve yok hala.
Yarım saatten fazla olmuştur. Belki hala yok.
Yarım saattir dedikodu yapıyoruz Zeynep'le ama annem yok. Yani biraz daha gecikirse bakmaya gideceğiz. Şu anda kalkmayın buradan dedi ama.
Aa, annem geliyor kız.
Ha.
Ne kadar iyi kalpli insanmışız. Kız bana bak.
Anne!
Bana bak. Bana bak ne kadar iyi kalpliymişiz ha. Çak.
Evet, harikasın.
Çak. Bak şimdi, ablamın Instax'ıyla şu an fotoğraf çektim bakın.
Ya çok güzel olmuş. Bu fotoğrafın üstüne tanımam yeni daha açılıyor.
Daha yeni, evet bu da bakın bunu da çektik. Daha yeni açılıyor bu da.
Evet, gel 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 şurada.
Ruh gibiyiz ama daha açılmadı tam fotoğraf.
Evet bakın. Ay! Zeynep'in çektiği çok güzel çıkmamış. <laughs> Onu düz tutabilir misin?
Maşallah desene ya.
Maşallah. Pöh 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 pöh.
Bunu saklayacağım.
Bayıldım ben de bunu. Şimdi ikinci durağımıza gitme vakti geldi. Ama bunu daha siz bilmiyorsunuz. Zeynep'in şimdi ok atışını izleyeceksiniz. Burada fazla gezip vakit kaybetmeyelim. İkinci yere gidelim hemen diye düşündük. Yani anca gideriz, orada yemek yeriz, sonra biraz gezeriz. Çok yapmacıktan gülüyormuşum gibi görünüyor. Gerçekten görünmediğim için. Gerçekten yapmacık gülmüyorum. Neyse, şu anda Zeynep'in atışını göreceksiniz. Bakalım şimdiki durağımız neresiymiş? Şimdi yoldayız ve annem evden böyle şeyler getirmiş. Onu yiyorum. Bakın badem diye açtım. İçinden hazine çıktı. Hazine. Bunlara bayılıyorum ama ne bayılmak. Gerçekten aşırı seviyorum. Eski okulumdayken hep yerdim öyle aralarında alıp. O kadar çok seviyordum ki çok mutlu oldum şu anda. Çok açım. Ama bunları yiyoruz. Şu anda almayalım bir şey dedik. Oraya gittiğimizde düzgünce yemek yeriz diye düşündük. O yüzden yoldan öylesine bir şey almadık. Bunlarla geçiştireceğiz kendimizi. Her dakika geçtikçe yemek hevesiyle daha da bir mutlu oluyorum böyle içimde.
Şu anda ablamın seçtiği yere gittik ve bakalım benim seçtiğim yer mi daha güzel olacak yoksa ablamın seçtiği yer mi? Benimki daha güzel. Zeynep, Zeynep, benimki daha
Evet, Zeynep'inki net daha.
Daha iyi mi kötü mü demedim.
İyi tabii ki de daha iyi olacağını düşünüyorum ben de. Şimdi bilemiyorum. Oh, atıyorum. Ben şu an nereyi istiyorum? Yenişehir'i istiyorum çünkü hiç gitmedim oraya. Orayı istiyorum şu anda. Hazır mısın? Atayım mı?
Evet, keşif videosu. İleriden attım ben, biraz daha atabilirsin, biraz daha ileriden.
Ben böyle istiyorum ama.
Tamam, sen de öyle iste. Tamam ablacığım, haklısın.
Ve evet.
Wow.
Boşluğa gidiyoruz.
Yeniden çekeceksin.
Atıyorum. Hazır mısınız? üç, iki, bir. Oba.
Yeniden.
Hadi.
Evet. Açtım.
üç, iki, bir. Allah seni kahretsin.
<laughs> Uzaktan. Ha.
Evet.
Atıyorum. O üç, iki, bir.
Nasıl denk getirdin?
Yenişehir'e geldi ve benim istediğim de oldu. Şu an çok mutluyum ve
Ve şey hani burada bir şey var biliyorum, orası çok güzel, gitmek istiyorum değil yani, bilmiyor. Sadece gitmek istiyor.
bilmediğim için gitmek istiyorum o yüzden.
Hani hiçbir bilgisi yok, hani güzel mi nasıl bir yer yok, sadece gitmek istiyor yani, bilmiyoruz, göreceğiz.
Belki bomboş otluk bir yerdir bile. Aynen kesin.
Abart.
<laughs> Şimdi Yenişehir'e gidiyoruz.
Abart. No.
Yenişehir'e yolculuğumuz başlasın. Şimdi sıradaki yerimize gidiyoruz. Yani Yenişehir'e, benim ok attığım yere gidiyoruz. Tabii ki de ablamdan daha güzel olacak.
Bilmiyoruz yani. Şimdi ama sırf uçağı gördünüz diye gidip buraya güzel değil mi?
Arkadaşlar şimdi, şimdi eğer havalimanını kaçırmadıysak, havalimanını geçmediysek havalimanını da size göstereceğim.
Haksızlık, tamam mı? Daha gideceğiz.
Gelmemiş miyiz havalimanına?
Hayır.
Gelmemişiz, annem gelmemişiz diyor. Yenişehir'e gelmişken havalimanına göz atmadan olmaz dedik ve sizi havalimanı, havalimanına götürüyoruz arkadaşlar.
Ama sırf, sırf var ya uçağı gördünüz diye Zeynep'i seçeyim demeyin. Size anket koyacağız yukarıya. Gördükten sonra hepsini seçebilirsiniz. Sizce hangimizin yeri daha güzeldi diye. Ama ben sizi doğal yere götürdüm.
Bu oyunun şimdiye kadarki en iyi strateji.
Deniz, kum, deniz, kum, güneş, doğal. Uçak ne kadar yapay. Ne kadar kötü. <laughs> Güzel mi? Uçak ne kadar yapay bir yer. Yapay yerleri ne yapacaksınız ya? Ne yapacaksınız yapay yerleri? O yüzden beni seçin. Bu kadar.
O, o ne kız?
Deniz, kum, güneş.
Aa, bunlar ne?
Kimse unutmasın.
Patates soğan gibi. Soğan herhalde.
Çok fazlalar.
Fazla Ayrıca benim bir küçük sürprizim var size.
Vay. Evet, ben biliyorum bu sürprizi, bu sürprizi annem.
Zeynep istemeden istemeden öğrendi.
Evet, annem.
Aşağıda şey Büşra sana soruyorum. Büşra ablanı göster. İki saattir takır tukur sesler var bagajdan. Şüphelendin mi ne diye? Ha.
Evet, ne oluyor diyorum bir saattir.
Bak ne sesi bunlar?
Seni, seni, seni yeni, Yenişehir'de, Yenişehir'de pikniğe götürüyoruz.
Söyle artık. Ciddi mi?
Evet.
Evet. Piknik malzemesi aldık yanımıza.
Aa, ne yapacağız? Aa, cidden mi?
Evet.
Ay ne güzel. Ay süper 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 ötesi. Ama benimki daha doğal tabii ki yani şimdi. E,
Hayır, piknik kendimiz yaptık onları bir kere.
ama şimdi yani doğal değil yani.
Şimdi
Benim kazanmam lazım. Ne kadar beğensem de beni seçin. <laughs> Tamamdır.
Arkadaşlar eğer uçakları merak edenleriniz varsa bizim gittiğimiz yerde uçaklar gözükmüyormuş. O yüzden size uçakları gösteremedik. Merak edenleriniz varsa söyleyeyim dedim. Şimdi yiyeceğimiz yemeklerin yanına bir içecek almaya geldik. Bu arada anım baya baya parlıyor. Hiçbir şey sürmedim. Terlememişim bile.
<gasps> Güneş kremi süreceğiz, unutturma sakın.
Şimdi göz gözlük.
Annem yanmış, biz yanmamışız. Biz oturduğumuz için yanmamışız ama annem yanmış.
Valla.
Biz ucuz yırtmışız yani. O yüzden bugün kesin güneş kremi sürmemiz lazım.
Evet şimdi dediğim gibi markete geldik. İçecek alacağız. Aldığımız içecekleri de arabada göstereceğiz. Şu an çok güneş var. Bakalım şehir.
Artık kimi seçeceksiniz bilmem.
Beni, beni.
Ağlayacağım şimdi. Benim canım Nescafe çekiyordu dünden beri ve almak için de en büyük markete geldik. Burada da yok.
Şunların hepsini babam almıştı. Ben de denemiştim. Güzel hepsi.
Ya yok işte ya. Nescafe'siz nasıl yaşarım? Gerçekten. <laughs> Tam ben seni itleyecektim Zeynep beni. Aynı şeyi düşünüyoruz. Ay Zeynep Niloya. <laughs> Aa, seversin. Piknik yerine doğru gidiyoruz. Piknik yerini beğenirsek oturacağız. Beğenmezsek de arabanın içerisinde piknik yapacağız. Anne ileride yani artık annem beğenirse.
Neredeler?
Annem, anne evet annemin beğenmesi lazım. Biz sanki buradan geçtik anne.
Hayır.
O zaman dünkü köy yerine benziyor.
Evet.
Güzel ama bak evler.
üç yüz metre sonra sağa dönün.
Sesimi duydunuz mu acaba? Nereye geldik Allah? Ne yapıyorsun? Piknik yapacak yer yok lan bir tane ilçede. Burada bir kenar çekip arabada yemek yiyeceğiz yani demek ki.
İşte ondan.
Yol buradandı. Annem çok yokuş olduğu için dedi ki burada ne işimiz var? Burada ne işimiz var dedi. İnsan yok dedi. Şu yollara bakar mısınız? Ee, kimse gelmemiş buraya.
Bu nasıl bir yol kız?
Herkes bize çok garip bakıyor <laughs> tamam mı? Geri gidiyoruz. Artık bir yere kenara çekip yemek yeriz. Harika, harika bir tatil. Teşekkürler Zeynep Yorulmaz. <laughs> Teşekkürler Zeynep Yorulmaz. Çok teşekkür ederiz.
Macera yaratıyorum sana. sana.
Maceraya bayıldım. Bu macera bir harika. Annem de bayıldı. Değil mi anne? Hem de nasıl diyor. <laughs>
Şurası olabilir ha.
Aynen mezarlığın içinde piknik yapacağız. Tövbe tövbe ya.
Bir saattir geziyoruz ve duracak hiçbir yer bulamadık. Ve burası böyle bir tatil yeri havası var burada.
Oo. Oha çok iyi ya.
Anlamadım yani. Şimdi böyle bir yere geldik. Burada oturacağız. Piknik yeri bulamadığımız için. O kadar içecek almıştık ama içecekleri buradan alacağız.
Ama burada pik evet buraya
Yapacak bir şey yok. Bir yere oturduğumuz için buradan mecbur içecek almamız lazım.
buraya zaten normalde gelen teyzeleri gördük böyle böreğini kocaman tepside almışlar, dedikodu yapmaya geliyorlar. O kadar belli ki.
Mükemmel.
Çok güzel.
Yanımızda olsalardı dinlerdik.
Keşke. <laughs>
Eşlik ederdik falan.
Şimdi güneş kremi süreceğiz.
Ben sürdüm.
Zeynep kollarını...
Ablam kollarıma banyo yaptırdı resmen. <laughs>
Zeynep sen istedin. Ben mi dedim?
Evet.
Annem bunu serdi. Müthiş değil mi? Çok sahiplendik.
Kirlidir masa diye. Masa kirlidir diye ama yapacak bir şeyimiz yok.
Harika. Harika. Tabii Zeynep, dalga geçmiyorum. İyi bir şey diyorum. Burada tam kuşlar falan ötüyor.
Abla şunun kadar güzel bir motor gör.
Tatil yeri gibi. Tam köşeye oturduk. Çok iyi esiyor şu an.
Baksana uyum çok hoş değil mi motorla ayakkabı falan?
Güzelmiş.
Çok güzel ya.
Evet, yerimiz değişti birazcık. Güneş kremi seansımız gelmiştir efendim.
Ya şu motoru ben yazdım.
Ay çirkin o ne öyle neon neon.
Hayır, motordan bahsediyorum.
Göster arkadaşlara da.
Kendisi neona yapmış onu da.
Çok oldu bu. Çok oldu bu. <laughs> Bu nasıl bir krem? Ben bu kremi ilk defa kullanıyorum. Annem almış. Çok sürmüş. <laughs> Ben ne bileyim bunun bu kadar çok geçeceğini.
Ha sen videoda mıydın ben onları konuşurken?
Evet Zeynep.
Evet. <laughs> Çıktı kız.
Biraz da kollarımıza sürelim.
Normalde hiçbir şey çıkmıyordu. Bir sürü şey çıktı.
Ay çok kaçırdım, yazık oldu. <laughs> Annem reçel bile getirmiş.
Oha.
İşte bu.
<laughs> Maç. Oo.
Peynir.
<gasps> Pilav yapmış bizim için.
Güzel pilav. Pilavı yiyeceğim. Hem de hemen şimdi.
Evet.
Çok güzel değil mi?
Şu an gördüğünüz gibi yemek değil, yemeklerimizi masamıza koyduk. Ablam güneş kremini tam sürememiş ama. Hala göz altında ve burun, burnundaki çok belli.
Göz altında ne işi var?
Böyle, böyle. <laughs> Bu arada annem pilavı çok güzel yapmış. Anneciğim buradan ellerine sağlık diliyorum. Videosu, videoyu kendi düzenleyeceği için. Vallahi yemekler bayağı, ben diyorum ki ablam diyor film izleyelim. Ben diyorum yemek yerken sohbet edelim. Her zaman sohbet etmiyoruz.
Hayır, sohbet ettikten sonra diyorum ya.
Ha, o zaman bakarız. O zaman da bakarız artık. Şimdi hep beraber içeceklerimizi söyledik. İçeceklerimizin gelmesini bekliyoruz. O sırada birazcık tıkınacağız ablamla. Niye bu kadar garip bugün?
Seni bekliyordum.
<laughs>
Konuşmanı beni <laughs> göstereceğini düşünmeyerek. Böyle oldu.
Annemin yoğurdu da hazır. Kendi için yoğurt mayalamıştı evde.
Ya.
<laughs> Onu da getirmiş. Şimdi içeceklerimiz geldi. Ablamla dediğimiz gibi normalde marketten almıştık ama herhangi bir oturacak piknik yeri bulamadığımız için mecbur iki tane içeceğimiz oldu. Artık onları da arabada içeriz diye düşünüyorum.
Tabii yani kesinlikle ziyan olmaz. Asla.
Asla, asla ziyan etmeyiz.
Asla ziyan etmeyiz. Hiç çekinmeyin. Gerçekten hiç ziyan olmazlar.
<laughs>
Yolda içeriz biz onları.
Biz yemeklerimizi yiyoruz ve tekrardan geliyoruz.
İşte hayattaki şansım. Isırdığım gibi hevesle bu çıktı. Annem de içinden kötü bir şey çıktı zannetti. Şaşırdı. Bunu gösterdim, gülüyor. Afiyet olsun efendim. Yavaş bandırın. Yavaş bandırın. Sakin olun.
Gel.
Hepsini batırdı içine.
Batırmadım ha.
Parmağıma geldi.
Burada da böyle tek katlı bir A V M varmış. Biz ablamla beraber dondurma aldık şu an. Dondurma yiyeceğiz beraber.
Ve o kadar hava sıcak ki hemen erimeye başladı. Daha yeni çıkardı yani dondurmadan, dondurmadan, dondurucudan annem.
Patlıyoruz.
Ve size gösterdiğimiz gibi yani burası böyle küçük bir yer. Çıktığınızda direkt otluk var. Hafif ileri gittiğinizde.
Bakın peynirci baba.
Ha, burada da varmış.
Evet.
Şimdi Yenişehir'den çıktık ve eve yolculuğumuz başladı. Burada da görüyorsunuz Yenişehir'i. Bilin bakalım ne unutmuşuz.
Paten ve hoverboard sürmeyi unutmuşuz.
Aslında sürecektik orada ya.
Ah tüh.
Unutmuşuz.
Ön kamerada yakınlaştırılmıyormuş.
Yani yapacak bir şey yok. Ama Yenişehir'i de gezdik. Dediğimiz gibi eve gidiyoruz ve bakalım kiminkini daha çok beğendiniz? Benim yerimi mi yoksa Zeynep'in yerini mi?
Arkadaşlar ben ablamı şöyle güzel manzaralı bir yere getirdim.
Yukarıdan ya <laughs>
Uçakların uçtuğu, gökten görebileceği yere getirdim.
Ama uçağı da size gösteremedik görünmediği için.
Evet uçak, evet.
Görünse gösterirdik ama görünmedi.
Ve uçak
Uçağı bile göremediniz. Uçağı bile.
ablamın yeri güzel.
Ah!
Güzel değildi, tamam mı? Güzel değildi benim güzel güzel ya.
Uçağı. <laughs> Ya şimdi Zeynep'in tüm beklentileri suya düştü mü? Düştü. Söyle, itiraf et. Sırf kazanmak için yapma bunları. İtiraf et. İtiraf et. Tam çok göbekli çıktım bu arada.
Hayır.
Leş gibi.
Göbekli.
Çok göbekli çıktım.
Adım Büşra. Ben dombiliyim.
Tam süperdi, teşekkürler.
Adım Büşra. Ben dombiliyim.
Buradan oynamayı unutmayın. Anket koyuyoruz, bakalım kim kazanacak.
Bundan sonra ismimi ben kilolu yapacağım.
O zaman kendinize çok iyi bakın.
Kilolu, kilolu göbekli. <laughs> Beni seçmeyi de unutmayın.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Bay bay. Sizleri çok seviyoruz. Bu arada bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Eğer isterseniz bu türün yenisini de çekebiliriz. Ona göre videoyu beğenebilirsiniz.
Evet, Instagram hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın.
Yes.
Ah, gözü. <laughs>
Aa, bu ne be? Tövbe estağfurullah. Neyse buradan oynamayı unutmayın.
Beni seçmeyi de unutmayın.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Bay bay.